Selam arkadaşlar, bakın sizinle birlikte Dunking Simulator oynuyoruz. Evet, yanında arkadaşım Eybo Bro var. Arkadan sesler gelebilir, üzgünüz o sesler için. Hadi. Girmedi. Girmedi, girmedi. Oradan mı alsan yoksa? Geliyor mu? Of. Orada atmak için ağza yeşile tutturabilmem lazım ya. Neyse ki attım. Evet arkadaşlar şu anda Dunking Simulator oynuyoruz. Ve abone olun bakın. Abone olmazsanız evinize gelip şümüklerinizi ağzına yedirtirim. Abone olun yani. Lan niye yapmıyor bu? Ben boşluğa basıyorum, yapmıyor. At. Basket at. Oo! Adam jimnastikçi çıktı be. Ben daha basket atamıyorum. Amy Bro ne yapıyor? Ben daha basket atamıyorum. Geliyorum geliyorum kanka. Kanka sen de nasıl yükseleceğim? Dur. Rains. Tamam. Oha. Bu ne lan? Yuh. Benim 77 param var daha. Kanka benim daha 77 param var. <laughs> Aydın abi bana basket atmayı öğretsene. Aydın abi bana sümük yedirtmeyi öğretsene. Abonelerime sümük yedireceğim. Atsana be. Kanka benim oyun bak. Benim oyun bak kanka. Reset at. Spiderman, Spiderman, Spiderman No Way Home. Kanka. Evet, üstündeki Spiderman No Way Home. Ne? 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 Nasıl ya? İzleyiciler siz de gördünüz. Yeşile geldi ve %0 dedi. Ha %97 girer. Oo! Proyum.
%97'de girdi. %0'da girer mi girmez. Ne geliyorum? Ya sarıya gelince yüzde nasıl sıfır diyebiliyor ya? İzleyiciler de şahit. Oyun oynamayın arkadaşlar. %48 girdi. Ama 2 dolar verdi. Of %100. Şu. Neyden? İyi. Hadi. Çok iyi bir atış. O kadar basketbol kursuna gittim be. Oyunda bile basketbol atamıyorum. Aga be. Ne? Da oyunda bile basketbol atamayan ben. Yani çok saçma değil mi? Ben gerçekten basket atamıyordum ki. Ancak turnikede iyiydim. Tell me Prada. Evet, turnikede Tutiko abiniz adamdı. Ha, izleyiciler. İzleyiciler siz de basketbol oynayın ki Tutiko abiniz gibi turnike atın. Yo ne var bunda? Benim izleyicilerim benim gibi turnik atacak. Anladın mı? Hadi. Üf, lanet olsun. %0. %0. Çok pis bir basket. Oo! Of yaktım yaktım meydanları yaktım be. Aha. Yeş. Evet. 115. Okey. Wow. Bu. Buradan atamıyorum ki. <laughs> Oğlum 1-0'da tut. Of ne oluyor? Meydanları yakamadın. Hazır ben yakarım meydanları. Anladın mı beni? Meydanları ancak Tutiko abiniz yakar. Anladınız mı? Bu arada arkadaşlar siz bazı hiç anlamayacaksınız. Ana hesabımı kaybettim. Orada çok şeyim vardı.
Bir sürü Robux yatırmıştım. Şimdi tüm o Robux'lar gitti. Manyak kardeşim. Ya bir gir kardeşim ya. Hesabıma da geri giremiyorum yani. Jüriler bana 1 milyon oy verin. Çünkü sahayı yaktım. Sizi de yakarım. Hadi pray the lies. Look me. Bu arada bu video kısa sürebilir. Lan jüriler beni seçmedi be. Ni mi. Oni oni. Tami oni. Neyse dur. 215 oldu. Okey. Of. Of çarpan. Çarpmayı da hiç güzel yapmam. Çünkü ben çarpmayı sevmeyen bir basketçiyim. Yok lan. Lan sen bunu 1 milyon yıldır mı oynuyorsun? He? Oha! Kesin iyi yapmışsındır ha. Ben de bir günde Spider-Man No Way Home bitirdim. <laughs> Ama ben Peter Parker'ım ya. Abi ben sinemasına gidemedim. Ya 13 yaş üstü ne be? 13 yaş üstünde ben içine... Tabii ben annemin yanında olsam bile bir de kaç yaşındasın diyor, annem diyor ki 8. Ya he he yedik yedik. Annem diyor ki geliyor 13 yaş üstü filme. Annem diyor ki yaşınız kaç diyor. Yaşınız kaç diyor. Annem diyor ki 8. Ya he he yedik senin yaşını. Lan bir Spider-Man No Way Home'a atmadınız lan beni. Üstünde Spider-Man No Way Home kıyafeti var. Belki de ben Peter Parker olacaktım. Belki de ben Tom Holland olacaktım ya. Ah. Oo, elimi yaktım. Kanka yapma bak. Lan Power Rangers mi istedin? Sen Power Rangers mi istedin ya? Adam Power Rangers gibi arkasından bir şey çıkartıyor.
Biliyorum. Topuna Power Rangers öğretmiş. 1 milyon. Dolar değil. İyi ki dolar değil. Ne? Gel kanka trade atak trade. Oha yani ya. Oo. Ölüyorum ben. Bir daha şey. Arkadaşlar video burada bitebilir. Şimdi ben ölüyorum. Ay, ay belim ağrıdı lan. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Mua. Bye bye.